Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet. Bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucu tanıtacağım arkadaşlar ve bugün tanıtacağımız sunucu UranosMC arkadaşlar. Yanlış söylemedim değil mi onun ismini?
Evet, Uranus evet.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. UranosMC Skyblock sunucumuzun tanıtımına hoş geldiniz. Zaten bizleri takip eden arkadaşlarımız o gün çok tatlı bir yayın yaptık arkadaşlarım. O tatlı yayında da bayağı bir kasıldık zaten, görüyorsunuz. Hepimiz elmas setiz. Benim donumda evet gördüğünüz gibi edit arkadaşlar. Donum neydi lan bu itemin adını unuttum.
Netherite mi abi?
Netherite he, Netherite.
Netherite. Evet.
<laughs> 1.8'e sardım arkadaşlar. Bayağıdır 1.8 oynuyordum. O yüzden dolayı da birazcık 1.16'yı unutmuş gibi oldum. Ama tekrardan 1.16'ya geleceğiz. Şöyle fly'ım var mı benim? Yok. Spam'da fly'ımız yok mu? Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Gün doğarken dağların ardında teletabilerin bile bir şey vardı ama neyse, onu çok daha şey yapmaya gerek yok arkadaşlar.
Ya.
Şimdi <laughs> spam'ımıza bir bakalım arkadaşlar.
Evet.
Burada nelerimiz varmış? Bu agamız büyü basıyor kendine. Blok takas bölgesi arkadaşlar. Maden bloklarımızı takaslayabiliyormuşuz bu arada. Bak bu iyi. Demir farmımız var bizim. Zaten birazcık da adamı göstereceğim. Otomatik farm yapımı varmış. Otomatik farm sistemi de arkadaşlar şu şekilde. Piston farmında kızıltaş kullanmanıza gerek kalmadan arkadaşlar otomatik bir şekilde piston onları kırabiliyor. Bu da çok güzel bir şey. Mesela dümdüz pistona yanına bir tane şey koy anasını satayım. Oradan tık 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 tık. Kendisi yavaş yavaş sınırsız kaktüs farmı gibi düşünebilirsiniz. Bu da çok rahat bir şekilde de olabiliyor. Buralarda bir şey olması lazım değil mi normalde lan? Buraları konmuş. Şimdi bunlar ne arkadaşlarım? Burada gördüğünüz ne?
Oralar tasarım ya. Oralar tasarım diye konuldu ya.
Ha, normal tasarım.
Güzel gözüksün.
Burada kasalarımız var arkadaşlar. Benim iki tane kasam vardı. Yayından kalma. Videoda açarız diye bırakmıştık. 4 tane efsanevi, 6 tane ender var arkadaşlar. Başlangıcımız, şansımız var. Bot hepsinde falan da verebilirsiniz. Abi çekil la Allah'ın manyak anasını satayım. Burada neyimiz var? Başka spawner var, ender var, bir de efsanevi var arkadaşlar. Şuradan bir enderin içine bir bakayım arkadaşlar. Aa, içinden spawner çıkabiliyormuş. Buradan efsaneviden ne çıkıyor? Efsaneden elitra çıkabiliyor. Benim için elitra olması önemli. İkişer tane açım arkadaşlar. Ondan sonra geçelim. Videoyu izleyenlere selam diyorlar arkadaşlarımız da. 12 tane başlangıç çıktı. Oha. 12 tane başlangıç anahtarı çıktı.
Ben kasa anahtarı verdim sana. En iyisinden.
Sen mi verdin?
Edit kasa. Hı hı.
Tamam, bir tane de edit açarız. Aa, elitra çıktı lan. Tamam, olur. İki tane de burada ender açayım. Videonun sonrasında ben zaten açacağım arkadaşlar. Bu sunucuda bizler de oynuyoruz. Değerli arkadaşlarımızla birlikte, takipçilerimizle birlikte. Biz de burada güzel bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Yayın bizim için de güzel bir şey oldu. Birazcık yani çok yani kurucu yardım olmadı evet tabii ki ama <laughs> evet, buna inananlar artı bir bastı bile şimdiden. Son bir tane iki tane de edit açayım. Bir tane flash verebilir mi ya? Flash çok hoşuma gitti. Flash verir misin? Tamam, acele 3 de olur. Hep ha istos kafası. Hep ha istos kafası çıktı bana. Şundan bir tane daha flash çıkartmaya çalışayım böyle. Flash'ı çok istiyorum ya. Abi gerçekten flash. Bir tane daha, Allah cezanı vermesin.
Galiba hepsini açacağız arkadaşlar. Oha 6 tane edit. Edit sen verdin lan.
Evet ben verdim.
5 tane sen vermiştin, 10 tane oldu.
Evet 10 tane. Bir tane daha bir beşlik daha verdim ya.
O manyak mısın? Ben açarım bunu çünkü. Gittiği yere kadar açarım yani ben bunu. Ha flash geliyor. Allah'ım. Lan lan gelmişti. Oho gelmişti oğlum. Oğlum kurucu bile bizi dolandırıyor anasını satayım.
<chuckles>
Burada arkadaşlar neyimiz varmış? Şunu kitaptan mı kapattık? Aynen bak. Oha acele 3 300 dakikalık. Şöyle tırrrr, çok fena bir kazı olacak bu arada. Burada bir kazı var mıydı la? Var, madenimiz falan yok değil mi bizim? Kazı yapabileceğim.
Var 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 madenimiz var.
Dur var maden. Bura olmaz, bura olmaz İşko. Bura olmaz. Yok ora olmaz.
Burada evet mob spamlanıyor.
Ora olmaz kardeşim, ora olmaz. Hatta adamıza gelmişken adayı da sizlere göstereyim arkadaşlar.
<chuckles>
Burada gördüğünüz gibi Iron Golem spawnlarımız var 5 tane. Sizler de buralardan birazdan da 3 tane kov, 3 tane de pig arkadaşlar spawnlarımız var. Buradan da yemeklerimizi elde ediyoruz. Burada birazcık kötü bir tasarım olmuş. Ağaçları bu tarafa çekeceğiz arkadaşlar. Yayında hani bu kadar anca gelişebildik. Birazcık tasarıma önem veren bir arkadaşımız vardı. Burada çok sağlam bir şey yaptık bu arada. Şurası Kızıltaş sistemi alan cobblestone sistemi arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi cobble taşlarım, cobble toz. Ya bir çekil lan. Cobble taş. Kırık taş.
Kırık taş kırık taş evet.
Cobblestone.
Cobblestone. Oğlum <laughs> cobblestone diyemedim oğlum. Burada da 4 tane cobblestone <laughs> generator yerimiz var arkadaşlar. Onlasını satın var ya. Türkçeleştirmek. Oğlum ben bu video var ya bitti anasını satayım, konuşamıyorum. Burada warplarımızda başka nelerimiz varmış arkadaşlar. Bakalım. Pinyat etkinliğimiz var. Pinyat etkinliği çok güzel bu arada. 50 tane oy verildiğinde arkadaşlar toplamda bu bölge içerisinde bir adet lama doğuyor. Lamaya vurdukça sizlere bol bol hediye veriyor arkadaşlarım. Hediyelerden kastım da zaten arkadaşlar. Mesela madendir, carttır, curttur. Burası normal arena bölgemiz arkadaşlar. Burada bizi döverler. Zaten yayıncımızı da atabilirsiniz. Yayına gidebilirsiniz arkadaşlar. Yayını da burada videonun üst tarafına falan bırakacağım. Yayının gidip geçmişinden de seyredebilirsiniz arkadaşlar. Burada neyimiz varmış? Zaten takas bölgemizi de gördük. Ben de bakıyorum acaba görmediğim bir yer var mı diyor arkadaşlar. Bu zararlı mob bölgesinde PvP açık. Burayı tercih etmemeye çalışın. Şuradan boss bölgesinde gidelim mesela. Lucifer boss'una gittim arkadaşlar. Lucifer doğmuş mu? Lucifer'ımız Lucifer Michaelson doğmuş arkadaşlar mesela.
Doğdu evet. Öyle, o çok güçlü ya.
Burada bir Lucifer'ı bir kesmeye çalışalım. Bizim bebeler de gelsin. Hatta biz bu Lucifer'ı kesip geliyoruz gençler.
Boss 10 kişi kestiler ya.
Aha ben geçtim.
Burada Lucifer'ı öldürdük arkadaşlar.
Yamyamlık.
Lucifer'ı öldürünce şu şekilde oldu. Eşyalar yere düşüyor arkadaşlar. Fakat eşyalar yere düştüğünde bu itemi en son vuruş yapan, daha doğrusu en son vuruş yapan en yakınında olan kişi alıyor arkadaşlar. Öyle en çok vuran kişi falan kazanmıyor. Boss'un da öyle bir ayrıcalığı var. Mesela kenarda durup boss'un son saat hitini atmaya gidebilirsiniz. Tabi birazcık şerefsizlik oluyor bu ama yani yapacak da bir şey yok arkadaşlar açıkçası.
Ben nasıl uçuyorum?
Burada da mesela görüyorsunuz süngerlerimiz var. Kurucu Bey bana bir tane şey versene. Makas versene bak mesela makasla ne kadar hızlı kıracağım.
Ne öyle?
Onu da bir göreyim yani.
Makas değil ya sünger şey. Aa, adını unuttum. Çapa çapa evet. Dur atayım.
Çapa mı? Bakayım. Çapam var benim.
Çapan varsa.
Ana harbi lan. Oha varmış, tamam çapaymış. Ben niye makas diye hatırlıyorum lan?
Süngerle değil çapayla hızlı kırılıyor.
Acaba şey miydi? He tamam makas şey diye arıyordu. Yüne arıyordu. Tamam. Burada mesela deli dehşet bir şekilde kazabiliyorum arkadaşlar. Ama mesela bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bir coin'e dönüşecektir diyor arkadaşlar. 24 sünger bir coin'e dönüşüyor. Coin market slash coin market yazdığınızda da buradaki coin eşyalarından da arkadaşlarım alabiliyorsunuz. Fiyatlar aslında uygun arkadaşlar. Aslında hani şimdi diyeceksin ulan 24 tane ben bunu kıracağım bilmem ne, ama şunu düşünmeyi unutuyorsunuz arkadaşlar. Bu eşyalara mesela 96 tane coin'e direkt diye alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada tek yapmanız gereken mesela buraya bir 15-20 dakikanızı ayırıp arkadaşlar hızlı bir şekilde kazmak. Ben hızlı kazıyorum mesela gördüğün gibi. 2 coin'im oldu mesela şu anda arkadaşlar. Buralardan da sizler alışverişlerinizi yapabiliyorsunuz. Warp'larımızdan sonuncularına bir bakalım. Kazı kazan varmış arkadaşlar. Kazı kazanı 150 TL'ye aldım mesela. Tabii benim param yüksek olduğu için arkadaşlar. Şuradan bak kazıyorum.
Boş bir şey çıkmaz mı?
Kardeşim baş çıktı. Dur şuradan iki tane daha kazı kazan alacağım.
<laughs>
Ya dur ya. Oğlum ben kazanırım oğlum. Ben kumarda kaybetmem.
Onun ihtimali ama çok düşüktü ya onu. Bir tane çıktım çok iyi bir item veriyor da.
Kütük çıktı. Olur olur. 300'e kütük aldık. Marketten bakayım mesela. Markette kütükler ne kadar anasını satayım. Burada oyuncu marketlerde mesela oyuncular bir şeyler satmış arkadaşlar. 48 tane büyülü altın elma 10.000 diyor bu arada. Ben bunu almam ama bir tane süngeri 20'ye alırım mesela arkadaşlar. Artık onu bir yerime monte ederim arkadaşlar. Edit kılıç diyor. Keskinlik 7. Oha edit 4. seviye edit kılıç mı? Ha bende de varmış lan bu. Ama bu savurma ikili. Bendeki kırılmazlık 4. Bayağı bir edit item çıkartmışım bu arada. Ben şu edit itemleri de bir envanterimde bir düzleyeyim bakayım. Ben bunları kullanırım arkadaşlar. Bir kürek de gitsin bunu da alayım. Tam arsaya gidince size edit item vereceğim. Kurucu yardımı yok arkadaşlar biliyorsunuz ki. Şimdi bir adet de kurucu bey event başlatalım istersen. Ben adamı küçük bir tane tekrardan gezeyim.
Evet işte o eventi başlatayım. Bu yeni bir özellik.
Yeni bir event de gelmiş arkadaşlar. Bununla birlikte biz de güzel bir şey yapalım bu arada. Burada gençler şu şeyleri alabilirsiniz. Şu küçük sandığa koyayım en sondaki sandığa.
Bunu başlat. Re-event join yazın herkes.
Ve event join arkadaşlar.
Re
10 kişi sınırı varmış ama bunun. Mesela bu ne arkadaşlar şimdi? TNT eventi. Event sistemlerini bu arada çok severiz. FFA başlatabiliyor musun? Bu random event sistemi ben bir sunucuda daha görmüştüm.
FFA'da başlatırım da onu daha yapmadık ya.
Sana bir şey değil mi? Bak bir yayın başlattık. 2 saat 3 saat boyunca sadece event yaptık anasını satayım.
Bunlar özel eventti.
Ben bak diğer.
Tabii koşu etkinlikleri falan da var.
Şimdi bu ne oldu?
Envanter eventleri de var otomatik gerçekleşen ama bunlar yeni güncellemede gelen, daha bugün güncellemeyle geldi özel eventler.
Aa ben fly açabiliyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu nedir?
Bombalı kişi.
PP Bomb PP arkadaşlar. Mesela kafam bombaydı az önce. Mesela bak bu Umut kurucu kardeşim. Yürükten yallah. Mesela Umut kardeşim şimdi patlayacak arkadaşlar.
<laughs> Bu değil.
Bak bombalı kişi 4, 3, 2, 1.
Ben gittim.
Ve Umut'un vurabileceği hiç kimse yok arkadaşlar. Şu anda Hacı'nın şalgamı mesela bombalandı. Hacı'nın şalgamından uzak durmaya çalışacağız mesela. O annesini satayım. Uçtu dur oğlum manyak mısın?
Musti nasıl uçuyor oğlum bu? Ama bak bu alanda bir şey fly kapatmayı unutmuşsunuz.
Fly'ı kapattım da. Ya burada fly açık olan bak mesela ben açamadım fly'ı. Ama fly açık olan kapanmadı otomatik. Onun ayarını yapacağım.
Anladım. O da düzeltilir diyor mesela. Şu anda kim arkadaşlar?
Daha yeni geldiği için.
Alone adlı oyuncu ölüyor. Bombalı kişi. ABC Vision ananı satayım. Aa ben bombalıymışım.
Sana geçti. Birine dokunman lazım. Ya daha bugün geldiği için eventler düzeltilecek.
Aa patladım.
Sen de gitti.
Ananı satayım patladım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yavaş yavaş bunlar elene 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 ileri doğru gidiyor arkadaşlar. Ve etkinlik kazananı etkinlik kasası mı veriliyordu yoksa kankam direkt etkinlik ödül sistemi gibi bir şey mi vardı?
Edit kasası anahtarı veriyor. Şu anlık daha ödülleri tam yapmadık. Ya daha bugün geldi biz.
Oğlum ben düşüyorum. Oğlum lobi çekemiyorum.
Nasıl düşüyor? Flash spam.
Yok.
Revent. Hayır.
Ha R event leave.
Revent şey yazacaksın. Leave yazacaksın.
Tam bunu da komutlarını öğrenmiş olduk arkadaşlar.
Evet.
R event leave, R event join ve R event leave olaraktan da bunları yapmanız gerekiyor. Şu anda sunucuda da ortalama olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi kaç aktif var? 38 aktif var. Zaten biz de videoya girmeden önce arkadaşlar 35 ile 40 arası çekiyordu. Bizler de videoya girdiğimizde canlı yayınımızda mesela 50 aktifi mi vurmuştuk kanka?
Evet. 50 aktife gelmiştik.
Canlı yayında 50 aktife doğru gelmiştik arkadaşlar. Yani sunucunun kendi ana kitlesiyle birlikte siz değerli arkadaşlarımızla bizlere katıldığımızda çok değerli şeyler kazanacağız. Bu arada bu kelle aşırı tipsizmiş. Ben bunu çıkaracağım şimdi. Korktum anasını satayım.
Bir event daha başlatayım mı? Bir event daha başlatayım mı?
Bir hemen daha başlatalım hatta kanka. Umarım FFA tarzı bir şey gelir. Bu birazcık uzun sürüyormuş yani. Ben bunu sevmedim. Uzun süren şeyler gerer beni.
Ha daha bir etkinlik başladı diye.
Bir de ben şu anda Shader Pack kurduğumdan dolayı bende birazcık kötü görünüyor yani.
Ha önceki etkinlik.
Bir de ona bakalım.
Buna girelim.
Buradan mesela direkt tıklayarak girebiliyorum. Ha, direkt tıklayarak giriş yapabiliyormuşum. Bu ne arkadaşlar?
Evet tıklayarak girebilirsin.
Spleef. Spleef nedir arkadaşlar? Onu da söyleyeyim sizlere. Spleef herkesin altında kar var. Kara tek atmaya çalışıyorsunuz ve o insanları o kar deliğin bölgesinden aşağı doğru düşürmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan son kez de bir daha yapalım. Bu arada kalabalık bir oyuncu kitlesi olduğundan dolayı ne oluyor lan?
Aa aşağı düştüm ya direkt. Hiç hoş olmadı.
Aa, Spleef kar değil, direkt Spleef.
Evet. Ya altımızı düşürmeye çalışıyoruz işte.
Kardeşim ben düşmem ki.
Ya kurucu uçuyor mu?
Aa, adam uçuyor.
Rehber uçuyor kardeşim.
Bak rehber uçuyor.
Aa, normalde bak Spleef'te şey de vardır.
Tamam perme var.
Musti aşağı gider misin kardeşim? <laughs> Musti aşağı gider misin kardeşim?
Daha tamamını ayarlamadık da bunları ayarlayacağız. Bu daha bugün geldi arkadaşlar eventler.
Kardeşim biz uçmuyoruz ki.
Ha ben gittim bak.
Aa, cam kırılmıyor mesela.
Uçuyor. Cam kırılmaz evet özel alan orası.
Tamam da ben hiç düşmem ki.
İşte düşürmey. Oraya gelen düşmüyor. Şu an.
Tamam ben şu anda bak.
Oyunun bakı.
<laughs>
Oyunun bug'ı işte.
Tamam ben atlayın, bana ne atlayın. Atla. Atlamam ki, bana ne. Ha, ittirmeye mi çalışıyoruz birbirimize?
Bunun bug'larını bugün fixlemem lazım da.
İttiriyor muyuz birbirimize?
Arkadaşlar bunlar fixlenecek.
TNT var.
Videodaki arkadaşlar. <laughs> Bunlar fixlenecek. Bunlar kalıcı değil.
Bunların düzeltmesi yapılacak arkadaşlar.
İnşallah.
Tabii ki de bunlar ilk düzenlemeleri, sunucunun ilk tanıtımlarını da bizler yapıyoruz zaten. Bunların olması da çok normal bir şekilde. Hatta belki videoda bile görünmez bunlar arkadaşlar.
Hatta direkt re-event leave. Tamam, ben videoyu bitiriyorum burada. Önceki eventten itibaren kalsın.
Evet ya, burası gözükmesin.
Hatta evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sunucu bu şekildeydi. Bizim anlatmak istediklerimiz buraya kadardı. Benim anlatamadığım daha da olması gereken binlerce şey var arkadaşlar. Geliştirmeleri her gün olaraktan yapılıyor arkadaşlar. Kurucularımız ilgileniyor bunlarla birlikte. Sizler de sunucu hakkındaki mesela ilerlemesini, kardeşim ya bu sunucuda bu olsaydı güzel olur dediğiniz şeyler arkadaşlar, gelip de sunucunun Discord adresinden kurucu kardeşlerimize öneri kanalından veyahut da direkt de destek açaraktan öğretebilirsiniz veya gösterebilirsiniz arkadaşlarım. Sunucular gerçekten ilerlemeyi de seviyor. Ama fakat belli bir yere kadar arkadaşlar insanlar fikir edinebiliyor. O yüzden de sizlerin önermesini istediğimiz şeyleri de o yüzden yazmanızı rica ediyoruz. Ben burada birazcık şu şey 3 gelmiş. Onu satayım, tek attım. Torrrr. Ben burada bayağı bir arkadaşlar cobblestone kazacağım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz. Video çekimlerimde de bizlerle birlikte oynamak istiyorsanız arkadaşlar Reap Discord'da da katılabilirsiniz. Anasını satayım, 4 tane delik var. 3 kişi buraya geliyorsunuz oğlum. Ya ben size boşuna engelli demiyorum ya. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.